Geçtiğimiz hafta döviz kurlarında yaşadığımız hızlı yükselişler ve özellikle gün içinde yaşanan yüksek volatiliteler hepimizi çok tedirgin etti. Tabii e, aklımıza da yatırımımı nasıl e, koruyabilirim sorusunu getirdi. E, hep de aslında bunu kendimize sormamız gerekiyor bu soruyu. Fakat son zamanlarda bu tabii çok daha e, güçlendi. E, şimdi e, bizim e, dövize karşı paramızın değer kaybetmeyeceği, e, döviz cinsinden yapabileceğimiz yatırımlar arasında Eurobondlar var. Eurobondları bireysel olarak da alabilirsiniz. Fakat daha kolay e, Eurobond satın almanın e, yolu Eurobond fonu almak. dört Aralık'ta gerçekleştireceğimiz eğitimde fon türlerini anlatırken Eurobond fonlarını da anlatıyoruz. Ee, özellikle burada e, vergisel avantajlarından bahsediyoruz. Ee, bize birebir sorularınızı sorabileceğiniz eğitimimizde sınırlı bir e, kontenjanımız var. dört Aralık Cumartesi akşamı gerçekleştirecek olan eğitimimize hepinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.